Bakın. Diyor ki burada Aikido Japon dövüş sistemidir diyor. Tamam. Bakın Aikido Japon dövüş sistemidir. Uzak Doğu spor sanatıdır. Özel ve nötr. Bakın hemen ne yaptım? Neyden bahsedeceğim? Aikido'nun ne olduğundan, Japonya'da çıktığından. Hani tamam mı? Şimdi diyor ki Aikido nokta noktayı kullanır ve muhtemelen en iyi nokta nokta olarak bilinir. Tamam. Yine nötr bir şekilde tanımından bahsediyor. Aikido'nun ne olduğundan bahsediyor. Ceyhan. İndim. Aha. Amerika. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben Aikido'nun ne olduğundan, Uzak Doğu sanatı olduğundan, nasıl bilindiğinden, defansif oluşundan, Uzak Doğu felsefesi, dövüş felsefesinden falan bahsettim. Burada artık Amerika dedim. Bakın, Amerika benim için ne konumuna düştü Ceyhan şıkkı? Şüpheli konumuna düştü. Ben öğrencilerime hep söylüyorum. Bu soru tipinde şüpheli gördüğün yerin altını çiz. Tamam mı? Bakalım. Diyor ki sonra Denizli'de. Şimdi iki ihtimal var önümüzde. Ya artık buradan sonra Amerika'dan bahsedecek. Tamam mı? Ya da Denizli ile Bursa bağlantısı kuracak. Cevabım Ceyhan olacak. Bakıyorum. Diyor ki Aiki'nin prensibi şudur. Japonya'nın karmaşık dövüş sanatları sistemi. Sonra devamına bakın. Aikido'nun ardından gelen bir sanat. Bu strateji. O zaman modernliğinden bahsediyor. Cevabım ne oldu? Amerika'dan bahsettiği için Ceyhan oldu.